Selam, ben Sultanoğlu. Yeni bir videoyla misafirinizim. Bugünkü videomda bazı profesörler, ekonomistler, iktisatçılar, bazı politikacılar diyorlar ki Türk milleti finansal okuryazarlıktan acizdir. Para kazanmaya aklı yetmez. Bunların paralarını fon yönetim şirketlerine aktarmaları, fon yönetim şirketlerinin onların adına bu parayı yönetmesi gerekir diyorlar. Ben de bu konudaki fikirlerimi sizinle paylaşmak üzere bu yayını yapıyorum. Lütfen kanalıma abone olun, yorum yazın ve beğeni atın. Hatta mümkünse ücretli olan katıl kısmına katılarak 3 seçenek var. Onlardan birini tercih ederek kanalımızın daha da büyümesine yardımcı olabilirsiniz. Bize de bir teşvik vermiş olursunuz. Biz de çalışmalarımızı daha yoğun, sizin için daha faydalı hale getirecek içerikler üretmeye devam ederiz. Fon yönetimi, borsa, iktisat, maliye, analiz, temel analiz, finansal okuryazarlık gibi konulara geçmeden evvel izninizle geçmişte bir yolculuğa çıkacağım. Çok kısa sürecek. Osmanlı'nın buhranlara düştüğü bir zamanda 1839'lu yıllarda çözüm arayışları başladı ve Osmanlı hükümetinin müşavirlerinin yanlış yönlendirmeleri ile, ki müşavirlerin kendileri yanlıştı, Müslüman ve Türk'ten daha çok gayrimüslimler, dönmeler, avdetiler, Yahudiler ve Sabataistler var idi. Bunların yanlış müşavereti ile yanlış kararlar alındı. Müslüman Türk'ün üstünlüğü bırakıldı. Gayrimüslimlere Müslüman Türk'ün seviyesine çıkma hakkı verildi. Fakat ondan evvel de gayrimüslimler asker olarak orduya alınmadıkları için savaşlarda ölmüyorlardı. Savaşa gitmiyorlardı. Dolayısıyla ülkenin gençleri, Müslüman Türkler şehit oldukça, sakat kaldıkça onlara hiçbir şey olmuyordu. Bu böylece devam etti. İttihat ve Terakki dönemine gelindi. İttihat ve Terakki politikacılarının pek çoğu yabancılarla işbirliği halinde ülkeyi yönetmeye başladılar. Bunların yanlış politikalarıyla dünyanın pek çok coğrafyasında Müslüman Türk yok edildi. Şehit oldu, esir düştü, kayboldu. Büyük bir kısmı sakat kaldı, yaşlı kaldı.
Yunan ülkeyi işgal etti. İngiliz, Fransız, İtalyan onlar da işgal etti. Yunan Silahlı Kuvvetleri Amerikan donanmasının yardımı ile İzmir'e asker çıkarttı. Evet, Amerikalıların yardımıyla çıktı. Amerikan donanması vardı. İşgalcilerden biri de Amerika'ydı. Bizim devletimiz ne hikmetse bundan hiç bahsetmez. Sakarya'da Müslüman Türk ordusunun galibiyeti insanlığa bir ümit verdi. Müslüman Türkiye bir ümit verdi. Osmanlı bütün kurum ve kuruluşlarıyla Cumhuriyet adı altında yoluna devam etti. Cumhuriyet'in ilk yıllarında ülkeyi yönetenler şöyle bir tercihte bulundu. Çünkü Müslüman Türk'ten okur yazar neredeyse kalmamıştı. Vardı ama çoğu yaşlı. Çünkü her coğrafyada şehit vermiştik okur yazarımızı. İlim adamlarımızı, bilim adamlarımızı, edebiyatçılarımızı, tarihçilerimizi, hattatlarımızı, mimarlarımızı, mühendislerimizi hep şehit vermiştik. Doktorlarımızı. Cumhuriyet şöyle bir tercihte bulundu. Adına muhaceret ya da mübadele denen yöntemlerle yurt dışından insanlar getirildi. Ve 1 milyondan fazla Yahudi ve Ermeni'ye Müslüman Türk ismi verildi. Bunlar ülkenin yönetiminde faydalanıldı. Fakat şöyle bir gerçek açığa çıktı. Ülkenin yönetiminde bunlar bulundukları için teşvikleri de bunlar aldılar. Yurt dışına gönderilen öğrencileri kendilerinden seçtiler. Devletin yardım edeceği, parasal olarak yardım edeceği yardımları kendileri aldılar. Ve bunlar pek çok yerde fabrika kurmaya başlandı. İlerleyen yıllarda hükümetlerin yanlış politikalarıyla, tarım politikasıyla, balıkçılık politikasıyla, orman politikasıyla, çiftçilik politikasıyla, ziraat politikasıyla köylü, çiftçi, balıkçı geçinemez oldu. Ve ağır vergiler kondu. Köyde yaşamak bir sanat haline geldi. Ben sanat diyorum, siz esaret diyebilirsiniz, zulüm diyebilirsiniz. O sizin bileceğiniz iş. Daha sonra bu ülkeyi bizim adımıza yönetenler fabrikalar kurunca onlara işçiler lazım oldu. İşte modern çağdaş köleler olsun diye köylü, çiftçi, ormancı, balıkçı şehirlere göçe zorlandı. Şehirlere göçtü insanlar. Modern köleler oldular. Çocukları ilkin okuyamadı. Sonra çocuklar okumaya başladı. Fakat bu sefer kanunlarla çocukların çeşitli üniversitelere gitmesi engellendi.
Onu beceremiyorlarsa başörtüsüyle becerildi. Onu beceremiyorlarsa sakalıyla becerildi. Onu beceremiyorlarsa namaz kılıyor diye becerildi. Ve Müslümanların, Türk'ün okuması engellendi. Bunların okuması engellendiği gibi bunların zengin olması da engellendi. Ellerindeki çeşitli vergilerle elinden alındı. İşte senin bu arazinin tapusu yok dendi. Atadan kalan arazileri elinden alındı. Bunlar modern köleler olarak şehirde yaşadılar. İşte banker krizleri oldu, şu krizler oldu, bu krizler oldu, 2000 krizleri oldu. Yazar kasa fırlatıldı. Bu milletin hep parası söğüşlenmek istendi. Ama millet bir şekilde ayakta kaldı. Şimdi ise geldik 2024'e, bu köyden şehre göç edenlerin çocukları üniversiteyi bitirdikleri halde bunlar işte sözleşmeli er yapılıyor. Sözleşmeli uzman çavuş onbaşı oluyor en fazla. KPSS denilen işkence ile çeşitli zorluklara tabi tutuluyor. İşlerinden 3-5 kişi işte devlete alınıyor falan filan. Onların çocukları ise inanın özel okullarda okuyanların çocuklarının Türkçeyi okuyamadıklarını, yazamadıklarını, okuduklarını anlayamadıklarına şahidim. ÖSYM bursuyla bilgisayar mühendisi olmuş insanların Linux işletim sisteminden haberdar olmadıklarına şahidim. Ama bunlar yurt dışlarında okutuldular, parayla gönderildiler, bursla gönderildiler ve o aptal çocuklar başımıza yüksek okul okumuş olarak geri döndü. Bizim çocuklarımız da dediğim gibi ancak işte uzman onbaşı oluyor, sözleşmeli er oluyor. Şimdi de bunlar diyorlar ki sizin okur yazarlığınız yok, elinizde 3-5 kuruş para kaldı, bu 3-5 kuruş paranızı da bize verin, yani fon yönetim şirketlerine verin, sizin adınıza biz yönetelim diyorlar. Fon yönetim şirketleri karlı mı hakikaten? Bu konudaki görüşlerimi şimdi açıklayacağım. Fon yönetim şirketi demek arkadaşlar şu demek. Sizin adınıza ortada biriken parayı yöneten kişi ya da kişiler, kurum ya da kurumlar. Siz bilmiyorsunuz, sizin adınıza sizden daha iyi yönetecekler. Gerçekten böyle mi? Hemen geçmişe dönüyorum. Bunları inceliyorum. Sizin adınıza inceledim. Borsadaki bütün şirketleri inceledim. Daha önce size emekli edeceğini söyleyen sistemler vardı. Onları inceledim. Hepsi paranızı aldı arkadaşlar. Avucunuzu yalattılar size. Bu fon yönetim şirketleri de böyle olacak. Neden mi? Şu açıdan. Şimdi fon yönetim şirketleri becerikli, iyi niyetli insanlar olsalardı Ki olabilir, işlerinden bazıları da öyledir muhakkak. Hepsi kötü değildir. Ama asla bankadan alacağınız faizden daha yüksek bir kar getirisi getiremezler. Getiremeyecekler. Çünkü sistem öyle. Neden mi? Şu açıdan. Şimdi borsada herhangi bir şirketin halka arz edilmesi demek, o şirketi yöneten kişi için fon yöneticisi olması demektir. Şirketi yöneten kişi halka arz edildiği zaman şirket bir para topluyor, bir fon topluyor. Bu fonu değerlendirecek değil mi? İşte bir fon yöneticisi. Halka arz edilen, yani borsada işlem gören her bir şirket aslında bir fon yönetim şirketidir. Peki bakıyoruz bunlara. A grubuna, B grubuna, C grubuna. Karlı mı arkadaşlar? Devasa şirketler bile dolar bazında getirisi sıfır, TL bazında endeksin altında. Pek çoğu yıllardır düşüyor. Örnek vereceğim, ismini vermeyeceğim bir şirket. 20 yıl önce bir vatandaş 100 bin dolar bozuluyor. Şirketin hissesini alıyor 100 bin dolarlık. Ve bütün hisseler elinde olmasına rağmen, işte kar payları, temettüler falan elinde olmasına rağmen tamamını satsa bugün 2500 dolar ediyor arkadaşlar. Fon yönetim şirketinin başarısını gördünüz mü? Borsada işlem gören şirketler dolar bazında neredeyse %90'ı zararda. O gün dolarınızı bozup aldığınız paranızı da hala kazanamadınız. Fon yönetim şirketi görünen köyle tarifi böyle. Fon yönetim şirketi eğer iyi bir yönetici olsaydı, iyi bir getiriye sahip olsaydı yönettikleri Borsa İstanbul şirketlerini başarılı kılarlardı. Var mı öyle bir şirket? İşte 10 yıl önce, 20 yıl önce dolar bazından daha yukarıda olan şirket var mı? Yok arkadaşlar, yok. Bir iki tane şirket ya çıkar ya çıkmaz. Yani şu anlama geliyor. Nasıl ki borsada bir iki şirket çıkıyorsa fon yönetimini de inceledim. Fon yönetiminde pek çok fon şu anda negatifte. Birkaç fon var yani bir cüzi kar eden. Onun dışında yok. Şimdi siz harcayamadığınız parayı harcayın diye birilerine peşkeş çekeceksiniz. İşte size fon yönetimi diye bunu söylüyorlar. Ha, söyleyenler iyi niyetli olabilir. Temiz kalpli olabilir. Dürüst insanlar olabilir. Kağıt üzerinde o fon yönetiminin başarılı olacağını gerçekten düşünen insanlar olabilir. Ben inanıyorum ki bunu söyleyenlerin hepsi bu kadar güzel niyetli. Ama gerçekler böyle değil arkadaşlar. Mesela bir başka fon yönetimi var. Borsada işlem görsün ya da görmesin bazı şirketler, anonim şirketler tahvil ihraç edebiliyor. Ve bunlar periyotlar halinde ödeniyor. KAP, işte falan şirket tahvilin ödemesini yatırmadığı için biz hesaplara aktaramadık. KAP duyuruları var. Sevgili dostlar, hülasa şunu diyorum. Siz kendi paranızı idare edecek kadar iktisadı, Ekonomiyi öğrenin, finans yönetimini öğrenin. İnanın çok zor değil. Güzel şirketler var. O şirketlerden alırsınız 4 ay ile 16 ay arası için. Türkiye'de değil, dünyada artık uzun vadeli yatırım yaş arkadaşlar. Kesinlikle uzun vadeli yatırım diye bir yatırım artık dünyada da kalmadı, Türkiye'de de yok. Sizden uzun vadeli yatırımcı olmanızı isteyenler iyi niyetli insanlar ama gerçekleri göremeyecek kadar da kör insanlar diyorum. Ya da cahil insanlar diyorum. Uzun vadeli yatırım yok arkadaşlar. Ne dolarda var ne altında var. Borsada güzel paralar kazanabilirsiniz ama vadeyi ne zaman girip ne zaman çıkacağınızı bilmeniz gerekiyor. Çevrenizde akrabanızdan birini, ikisini finans okullarına gönderin. Bu eğitim kurslarına gönderin. Bunlar öğrensinler. Onlar sizin adınıza kendi paranızı, aile paranızı onlar yönetsin. Fon yönetim şirketlerinden daha hayırlı olur. Lütfen arkadaşlar, tarih boyunca biz hep masalarda kaybettik. Tatlı kelimelerin arkasında kaybettik. Kravatlıların arkasında kaybettik. Sakalsız, bıyıksız, güzel kravat takmış, tıraşlı mıraşlı neyse. Biz modern görünümlü çağdaş hırsızlar eliyle kaybettik. Lütfen artık kendi paranızı kendiniz yönetin. Bu benim fikirlerimdi. Buna katılmak zorunda değilsiniz. Bana göre fon yönetim şirketi demek yeni bir kurulan tuzak demektir. Siz ister katılın ister katılmayın. Ben fikirlerimi sizinle paylaştım. Kanalıma abone olun, yorum yazın, beğeni atın. Ve mümkünse katıla üye olun. Katıl ücretlidir. Bize destek vermiş olursunuz. Bize daha iyi içerikler hazırlar, size takdim ederiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Selam, ben Sultanoğlu.